Merhaba arkadaşlar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç terimli cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma konusunu öğreneceğiz. Evet bakalım. Burada hemen bir tane sorumuz var. Kanatlı boya heykeli Sümerler tarafından yapılmıştır. Alanı x kare artı on x artı yirmi bir santimetre kare olan kanatlı boya tablosunun kenar uzunlukları nelerdir? Gelin hemen bunun nasıl yapıldığını inceleyelim. Bakın nasıl yapılmış arkadaşlar. Bunu şimdi bunların nasıl yapıldığını şöyle arkadaşlar. Bakın mantığını anlatayım ben size. Şimdi kural şu. Bakın buradaki x kare ifadesi yine neyle neyin çarpımı bu? X ile x'in çarpımı burası bakın. X ile x'in çarpımı yukarıya doğru şöyle çarparsam x kare olur. Peki ben yirmi biri öyle çarpanlarına ayıracağım ki mesela yirmi bire ben yedi ile üç desem arkadaşlar bu çapraz böyle çarptığım zaman bakın yedi x, üç x de buradan on x. Bakın ortadaki terimi sağlaması lazım. Anlaşıldı mı? Bakın burada da yapmış zaten. Bakın yedi x ile üç x'i toplamış on x. Yani nasıl? Bakın şurada daha geniş anlatayım. X kare artı on x artı yirmi bir şeklinde bir ifade varsa elimde. Bakın buradaki x kare x çarpı x demek. yirmi biri ben öyle çarpanlarına ayıracağım ki bakın on x'i bulması lazım. Çapraz çarptığım zaman. Bakın ben buraya yedi x ile pardon özür dilerim yedi ile ben buraya yedi ile üç desem bakın çapraz çarptığım zaman yedi x üç x de buradan gelir değil mi? Yani şöyle oldu bakın. İlk çarpım yedi x artı üç x eşittir ne yapmış oldu? on x yapmış oldu. Tabi bunlar artı biliyorsunuz. yirmi biri vermesi için artı. Çarptığım zaman yukarıyı verecek. Çapraz çarptığım zaman da toplamları ortadaki terimi verecek. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Bakalım diğer örneklerimizde pekiştirelim bunu. Bakın y kare artı y eksi on ikiyi çarpanlarına ayıralım. Bakın ayırıyorum şimdi. Geldim bu tarafa. Şuraya yazayım bakın. Yazdım. Y kare artı y eksi on iki dedim. Bakın burası y çarpı y. on iki ne arkadaşlar? Bakın arada burada artı y varsa aradaki fark artı olan büyük olacak şekilde birbirinin arasındaki fark bir olacak şekilde çarpanlarına ayırayım. Yani ben buraya artı dört ile eksi üç desem. Bakın çarptığım zaman üç kere dört on iki, eksi ile artıyı çarparsam eksi yapar. Çapraz çarptığım zaman burada ne gelir bakın? dört y gelir. Artı diğer taraftan ne gelir? Eksi üç y gelir. Ben bunları topladığım zaman da y yapar. Bakın ortadaki terimi verdi. O zaman yazarken de bunu karşılıklı yazıyorum şöyle arkadaşlar. Yani nasıl yazacağım? Y artı dört çarpı y eksi dört. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın yazarken de karşılıklı yan yana yazıyorum. Kontrol ederken çapraz kontrol ediyorum. Bakın çok kolay ve güzel bir yöntem. Bakalım diğer sorularımıza.
Bakın burada örnek vermiş. Aşağıdaki ifadeleri sadeleştiriniz. Çarpanlarını ayıralım. Bakın burada z kare eksi z eksi altıyı z eksi üç z artı iki yazmış. Neden? Çünkü bu altının çarpanlarını düşünmüş. Demiş ki altının çarpanları neler? Altının çarpanları iki ile üç. Birine artı birine eksi vereceğim buraya eksi olduğu için. Ara eksi olduğu için ben buna artı üç, buna da eksi üç desem. Değil mi arkadaşlar? Bakın ikisinin çarpımı eksi altıyı veriyor. Ve aradaki fark bakın eksi z. Çünkü çapraz çarptığım zaman üç z, iki z geliyor. Eksi z. Aradaki eksi olduğu için büyük olana eksi sembolü. Anlaşıldı mı? Bakın burada x kare artı dokuz x eksi on sekiz var. Bakın bunu şuraya yapalım. X kare eksi dokuz x artı on sekiz. Nasıl yapıyordum? Bunun çarpanı x ile x. on sekiz ne dokuzu vermesi için aklıma ne geliyor hemen benim? iki çarpı dokuz desem dokuzdan iki çıksa yedi olmaz. E, top, e, ikisine de eksi vereyim ben buraya. O zaman ikisi de eksi olacak. Değil mi? Çarpımın eksi olması için. Başka ne diyebilirim? Ben altı ile üç desem bakın arkadaşlar. Eksi altı x buradan gelir. Eksi altı x artı eksi üç x de bu çap, çapraz çarpımdan gelir. Topladığım zaman da ne eder arkadaşlar? Eksi dokuz x. Oldu değil mi? Dolayısıyla yazarken nasıl yazacağım? X eksi altı çarpı x eksi üç. Bakın gördüğünüz gibi aynı şekilde çarpanlarını ayırmış. Anlaşıldı sanırım. Evet arkadaşlar. Geçelim. Farklı örneklerimize bakalım yine. Geldim burada. Bakın bu defa da başında terim var. Bakın altı x kare gibi terimler var. Az önce sadece x kareydi. Yani a orada birdi. Ax karede a birdi. Burada a farklı bir değer. Bakın bunu nasıl ayırmış? Bunda yine bakın gördüğünüz gibi ne yapmış? altının çarpanlarını bulmuş. yedinin çarpanlarını bulmuş. Ve ikisinin toplamlarından on yedi elde etmeye çalışmış. Nasıl olduğunu gelin ben size şuraya yapayım. Daha kolay olsun. altı x kare artı on yedi x artı yedi. Hemen düşünüyorum. yedinin çarpanları neler? Sadece yedi çarpı bir değil mi arkadaşlar? yedi çarpı bir değil. Ben şimdi buraya da x x yazayım. Katsayılarına, x'in katsayılarına öyle sayılar yazacağım ki çarptığım zaman altıyı verecek ve çapraz çarptığım zaman da ne olması lazım? Çapraz çarpımın toplamı ortayı vermeli. Düşünüyorum. yedi. Ben buraya iki x yazsam yedi kere iki on dört. üç de buraya yapsam on dört, üç daha on yedi oldu değil mi arkadaşlar? Bakın buraya iki x desem. Buraya da üç x desem. Bakın yedi kere iki on dört x artı üç kere bir üç x. Topladım kaç yaptı arkadaşlar bakın. Bunun toplamı on yedi x yaptı. Ortadaki terimi verdi mi? Verdi. Ne demiştim? Yazarken nasıl yazacaktık? Karşılıklı yazacaktık. Yani ben ne yazacağım bunu çarpanlara ayırırken? Çarpanlara ayırmış hali üç x artı yedi ve iki x artı bir. Anlaşıldı mı? Bakın gördüğünüz gibi bakın burada ayırmış. iki x artı bir, üç x artı yedi. Aynısı. Anlaşıldı umarım.
Evet. Sildim arkadaşlar. Geldim. Aşağıdaki ifadeleri sadeleştiriniz diyor. üç z kare eksi on yedi z artı on demiş. Şimdi düşünüyorum. üç z'ninki sadece üç z ile bir var çarpanları. üç z ile bir z var. Başka var mı? Yok. Peki ben on yediyi elde etmem için bunu ben beş ile iki şeklinde ayırsam, yani şuraya ben iki, şuraya da beş desem, bunlara eksi iki, eksi beş desem, bakın üç kere beş eksi on beş z, iki kere z eksi iki z, yani eksi on beş z artı eksi iki z. Kaç yapıyor arkadaşlar? Eksi on yedi z yapıyor. Dolayısıyla doğru ayırmışım. O zaman nasıl yapacağım? Yazarken karşılıklı yazacaktım. Yazıyorum. üç z eksi iki ve z eksi beş demem lazım. Kontrol edelim. Bakın gördüğünüz gibi üç z eksi iki, z eksi beş. Anlaşıldı sanırım. Sonraki sayfamıza bakalım. Sonraki sayfamızda. Bakın bize burada sorular vermiş. Gelin birlikte bu sorulardan farklı türde olan soruları çözelim. Bakın birinci soruya bakıyorum. X kare artı altı x artı sekiz. Hemen ben bunu çarpanlarına ayıracağım. Nasıl ayıracağım? Dedim ki burası x ile x. sekizde dört ile iki desem, artı dört ile artı iki desem. Bakın dört x, iki x de burada altı x. Dolayısıyla burası ne? X artı dört, x artı iki. Anlaşıldı sanırım. Evet. Bakalım farklı bir örneğimizi çözelim. Mesela dördüncü örneğimizi çözüyorum. Bakın üç nedir üçün çarpanları? üç ile bir. Peki eksi z'nin çarpanları nedir arkadaşlar? Burası nedir? Eksi z ile eksi artı z'dir. Bakın gördüğünüz gibi şöyle yapsam bakın eksi z artı üç z iki z kalır. Yani burası da üç eksi z ile bir artı z'nin çarpımıdır. Tamam. Evet. Devam ediyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Ee, buradan yedinci soruya gelelim arkadaşlar. yedinci soruya bakalım. Diğer sorular benzer. yedinci soruya baktım. yedinci soru demiş ki bana iki x kare artı beş x artı üç demiş. Yine ben bunu iki x ile x şeklinde çarpanlarına ayırdım. Artı üçü düşünüyorum. Ben şimdi bir ile üç desem bakın. bir ile üç desem. iki kere bunlar artı bire artı üç bakın. Dikkat ettiyseniz iki kere üç altı. Bir de buradan gelecek yedi. Ama ortada beş x var. Demek ki yanlış yazdım arkadaşlar. O zaman ne yapmam lazım? Şunları ters çevireyim. Yani sıralamasını değiştireyim. üç ile bir desem de olur mu arkadaşlar? Olur. Bakın iki kere bir iki, üç kere x üç x, iki x üç x daha beş x. Doğru oldu. Yazarken karşılıklı yazıyordum. iki x artı üç, x artı bir. Anlaşıldı sanırım.
Evet, onuncu soruyu yapalım. Gelin bakın onuncu soruyu yapıyorum. sekiz, burada üç z var bakın. Önce arkadaşlar çarpanları sabit olanları yazın. Bakın üç z, bir ile üçten başka var mı? Yok. bir z ile üç z. O zaman önce bunu yazıyorum. Buna üç z dedim ve z dedim çarpanlarını. Şimdi düşünüyorum. Buraya öyle sayılar yazacağım ki çapraz çarptığım zaman eksi yirmi beşi vermeli. Hatta bunlara eksi diyeyim şöyle. Eksi dersem olur. Eksi gelsin diye. Evet. Eksi üç z. Mesela üç kere sekiz desem yirmi dört. Bir daha gelse yirmi beş olur değil mi? Yani o zaman ben sekize bir desem olur. Çünkü üç kere sekiz yirmi dört. Z kere bir de z. Eksi yedi ikisi de toplarsam yirmi beş yapar. O zaman nasıl yazacağım ben bunun çarpanlarını? bir eksi üç z ve sekiz eksi z yazacağım. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Sonraki sorularımıza bakalım. Aşağıdaki ifadeleri çarpanlarına ayrımı doğru olacak şekilde artı ve eksi işaretlerini koyunuz diyor. Bakalım. Bakın burada artı var. X kare artı dokuz. Burası x x. Burası nedir? dört ile beş demiş zaten. Peki bunu artı dört artı beş dersem dört x beş x daha dokuz yapar. O zaman bu her ikisi de nedir? Artıdır. Tamam mı? Diğerine bakalım. altı x kare nasıl ayırmış? Bakın buradan anlıyorum. iki x bir de üç x. iki x üç x. Peki burayı nasıl ayırmış? Bakın iki x karşısında bir var. Ve üç x karşısında iki var. Çapraz çarptığım zaman ortayı verecekti. Bakın iki kere iki dört. üç daha yedi olması lazım. O zaman ikisini de eksi dersem yukarıyı verir bakın zaten. Oldu. O zaman bu iki sembol de nedir? Eksidir. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Sağdakini yapıyorum. yirmiyi nasıl ayırmış bakın. beş ile dört yazdım. beş ile dört. Ee, öbürü de üç y ile y'ymiş. Bakın her şeyin karşısına yazıyorum. Yani karşıdaki ifadeye. Şimdi aradaki ifade eksi. Şimdi beş kere y beş y. üç kere dört on iki. on ikiden beş çıkarsa yedi olur. O zaman buna ben eksi diyeyim. Buna da artı diyeyim. Oldu mu arkadaşlar bakın. Bu ifadeler zaten artı. O zaman beş eksi üç y. Şurası eksi dört artı y. O zaman burası da artı olacak arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Bakalım diğer sorularımıza. Aşağıdaki cebirsel ifadeleri çarpanlarına ayırınız. Ayıralım arkadaşlar. Yine benzer sorular. Farklı sorulardan birkaç tane yapayım. Bakın burada mesela yirmi biri yapalım. yirmi bir. Z nedir arkadaşlar? Z burada. Z'yi nasıl, Z kareyi nasıl çarpanlarına ayırırım ben? Z ile Z şeklinde ayırırım. Doğru mu? Peki yirmi biri nasıl ayıracağım ben? Hatta bunun biri eksi, biri artı olmak zorunda. Doğru mu arkadaşlar? Peki aradaki fark iki bakıyorsunuz, görüyorsunuz iki olmalı. O zaman ben bunu desem ki şuraya dört ile altı desem. Bakın artı dört z eksi altı z eksi iki z yapar. Dolayısıyla bu da nedir? dört eksi z çarpı altı artı z olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet, bunun çarpanlara ayrılmış şekli de bu.
Bakalım bir tane daha yapalım. Hangisini yapalım? Bakın yirmi üçü yapalım. Burası x ile x, burası üç ile bir. Eksiye artı desem olur sanki. Eksi üç x artı x eksi iki x yapar. O zaman bunun çarpanları da ne? X eksi üç ve x artı bir olur. Evet. Anlaşıldı umarım. Diğer sorulara geçiyorum. Aşağıdaki soruya bakalım. Bakın terim e, a x karedeki a farklı bakın burada. X karenin önünde farklı sayılar var. Bunu yapalım. Çarpanlarını ayıralım diyor. Hangisini yapalım? onuncu soruyu yapalım arkadaşlar. Pardon, yirmi yedinci soruyu yapalım. yirmi yedinci soruyu şöyle düşünüyorum. Ne olabilir diye düşünüyorum. Çarpanlarını ayıracağım. on nedir? Aklıma gelen beş ile iki. Sonra değiştirebilirsiniz arkadaşlar. onun çarpanları biliyorsunuz. bir çarpı on da var. Peki dokuza ben mesela şuraya üç desem, artı desem, artı üç z desem. Buradan beş kere üç on beş gelir. Peki buraya da eksi üç z desem, altı z de çıkarsa dokuz z yapar. Doğru mu? Doğru değil mi? beş kere üç on beş. iki kere üç altı, eksi altı z olur. Evet. O zaman beş eksi üç z çarpı iki artı üç z. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. otuzuncu soruyu yapalım. otuzuncu soruyu yapıyorum. Bakın elli ve iki z. iki z nedir? iki z ile z'dir sadece. yirmiyi bulmam için elli. Şuradan ben desem ki mesela şuna yirmi beş desem, şuraya yirmi beş desem, yirmi beş yirmi beş e, olmuyor değil mi? Aradaki sayıyı vermedi. Sildim şurayı. Başka elliyi beş çarpı on diye ayırsam olur mu acaba? beş çarpı on diye ayırsam. Mesela şuraya on desem ve beş desem olmadı. Başka ne türlü ayırabilirim arkadaşlar? beş çarpı on var. Ee, başka iki çarpı yirmi beş var. Başka ne var arkadaşlar? on çarpı beş desem. Hemen deniyorum. Deneyim arkadaşlar. Şuraya beş desem. Şuraya on desem. Evet. iki kere on yirmi, fark fazla geldi arkadaşlar. O zaman şöyle yapayım. Yer değiştiriyorum bakın. Hemen yer değiştirdim bunları. Hemen yer değiştirdim. Buraya on dedim. Buraya beş dedim. Şu beş arkadaşlar. Şunu silelim, kafanız karışmasın. Çünkü on beş gibi göründü. Burasına beş dedim. Bunlara da eksi eksi dedim. Bakın iki kere beş on. on da buradan gelir yirmi. Nasıl yazdım o zaman? on eksi iki z ve beş eksi z dedim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bunu iki ortak parantezine alarak da yapabilirdiniz. Yani bunu şöyle de ayırabilirsiniz. İki parantezine alırım ben burayı. Burası beş eksi z gelir. Burası da beş eksi z gelir. Yani ben buna iki çarpı beş eksi z'nin karesi diyebilirdim arkadaşlar. Tamam. Evet. Bakalım arkadaşlar. Farklı sorularımızdan bakalım yine. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Geçiyorum. Aşağıdaki sorulara bakalım biraz daha. Bakın burada ne var? Aşağıdaki ifadeleri çarpanlara ayrımı doğru olacak şekilde boşluklara artı ve eksi yazalım. Bakın buna benzer sorular çözmüştük. Yine aynı şekilde yapalım. Bakın x ile x'miş burası. Bakın burası x ile x'miş. Burası neymiş? dört ile beşmiş. Dolayısıyla bunun bir artı bir eksi olacak. Buna eksi, buna artı dersem. Çünkü beş x'ten dört x çıkarsa x kalır. Doğru. O zaman burası eksi, burası artı.
Hatta bunu farklı kalemlerle yazalım. Bakın otuz beş, beş ile yedi. Değil mi arkadaşlar? iki y de nedir? Bakın burayı da nasıl ayırmış? Birinciye y demiş, ikinciye iki y demiş. Düşünüyorum. beş kere iki on. Burası yedi idi arkadaşlar. Değil mi? Şurası yedi idi. beş kere iki on. Burası da yedi yapar. ondan yedi çıkarsa üç kalmalı. O zaman buna eksi, buna artı demem lazım. Doğru mu? beş kere iki on büyük çünkü. ondan çıkması lazım. O zaman burası eksi oldu bakın. Burası ne oldu? Artı oldu. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Evet, diğer sayfamıza bakalım. Diğer sayfamızda alıştırmalar var. Alıştırmalar demiş ki El-Uhaydir Kalesi. El-Uhaydir Kalesi Irak'ın Kerbela şehrinde bulunmaktadır. Kalenin etrafını dikdörtgen şeklinde bir set çevrelemektedir. Kale ve seddin toplam alanının altı x kare eksi otuz dokuz artı altmış olduğuna göre seddin alanının x cinsinden bulalım demiş. Bulalım arkadaşlar. Nasıl buluyorum hemen? Şuraya yazayım ben o verilen ifadeyi. altı x kare eksi otuz dokuz x artı altmış demiş. E çarpanlarına ayıracağım ben bunu. Şimdi burayı üç x ile iki x desem. Deniyorum arkadaşlar. altmışı da ben otuz dokuzu bulmam için şuraya on yazsam, şuraya da altı yazsam bakın. üç kere on otuz. üç kere on otuz. iki kere altı on iki. otuz kırk iki etti. Olmadı bakın arkadaşlar. Peki başka ne diyebilirim? Başka ne diyebilirim? Şurayı silelim. Şurayı silelim. Başka ne diyebilirim? Hatta bunu şöyle yapalım. Gelin bak daha size güzel bir yol öğreteyim. Daha güzel bir yol. Evet. Burada bakın hepsinde üç ortak değil mi? üç ortak parantezini alabilirim ben. üç parantezini alsam. Burası iki x eksi. Burası on üç x. Burası artı yirmi yapar. Hadi gelin şimdi ayıralım. üç çarpı. Burası nedir? X'e x'tir. Burası on üç olması için ona iki desem, eksi eksi desem olur bakın. on x. ona iki olmuyor. Ha, burası iki x diye özür dilerim. Şurası iki x'ti. Şurayı tekrar sildim. Orası iki x'ti. Evet düşünüyorum. Kaç yazsam buraya? beş yazsam iki kere beş on. dört daha on dört yapar. Ee, peki başka kaç yazabilirim? dört, dört ile beş yazsam. dört, evet şuraya beş yazsam. Şuraya dört yazsam. iki kere dört sekiz. beş daha on üç. Şimdi oldu. Nasıl yazıyorum? iki x eksi beş x eksi dört. Evet. Yani isterseniz üçü herhangi birine dağıtabilirim. Biri iki x eksi beş derim ben buraya. üçü buraya dağıtırsam içinde dağıtabilirim. üç x eksi on iki diyebilirim arkadaşlar. Bakın kenarlarını, kenar uzunluklarını bulmuş olduk. Diğerine bakalım arkadaşlar. Diğerinde ne demiş bize? Resimde görmüş olduğunuz oyun alanı, oyun luna parkı riskli oyunlardan biridir. Evet, şu oyun gerçekten riskli. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hatta binmeyin derim.
beş t kare artı beş t eksi otuz ifadesi oyunun yönünü gösteriyor olsun. T hareketinin zamanı, miktarı çarpanlarına ayırınız diyor. Bunu çarpanlarına ayıracağız. Bence bunu şöyle yapın. beş ortak. beş parantezini aldım. Burada t kare. Burası artı t. Burada kaç kaldı arkadaşlar? beş parantezini alırsam altı kaldı. E bunu da çarpanlarına ayırırsam burası üçe iki artı üçe eksi iki. Buna da t ile t derim. Dolayısıyla benim çarpanlara ayrılmış şekli ne olur? beş parantezinde t artı üç çarpı t eksi iki olur. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar diğer soruda benzer şekilde. Bakın burada katsayısı on dört. Yine on dördü iki çarpı yedi, üç çarpı bir ayırıp çarpanlarını ayırabilirsiniz arkadaşlar. Evet bakalım diğer farklı bir sorumuz var mı? Evet gördüğünüz gibi burada düşün diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu soruları sizlere ödev olarak bırakıyoruz. Kolay gelsin diyorum. Evet. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Dersimize katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.